5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'ndaki ifadeye göre hizmet aktine bağlı olmaksızın kendi adına ve hesabına bağımsız çalışanlar 4B eski ifadeyle Bağkur Sigortalısı sayılmaktadır. Bunlar kısaca muhtarlar, vergi mükellefi gerçek kişiler, esnaf ve sanatkarlar, şirket ortakları ve çiftçilerdir. 5 puanlık teşvik 5510 sayılı kanunda 2016 yılında yapılan düzenleme ile uygulamaya konulmuştur uygulama ile sigortalıların malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primlerinden 5 puanlık kısmını isabet eden tutar hazinece karşılanır. Sigortalıların bu prim indiriminden yararlanabilmeleri için primlerin hazinece karşılanmayan kısmının yasal süresi içinde ödenmesi, kuruma kendi sigortalılıklarından kaynaklanan prim, idari para cezası ve bunlara ilişkin gecikme cezası ve gecikme zammı borcunun bulunmaması şarttır. Ancak kuruma olan prim, idari para cezası ve bunlara ilişkin gecikme cezası ve gecikme zammı borçlarını taksitlendiren veya yapılandıran sigortalılar bu taksitlendirme veya yapılandırma işlemleri devam ettiği sürece bu teşvik hükmünden yararlanabilmektedir.